Ben çağırdım şu anda.
Aferin.
Geri zekalı ya. Çekiyorum şu anda ki. Aferin Fırat.
Gel. Fırat.
Ormancı ya adam. Oduncu ya. Oduncu gömleğin nerede Fırat? Ağacın büyüklüğünü görüyorsunuz. Dal kocaman bir... Ayağımın üstüne geçme, çarparım vallahi tokadı. Yoruldu oğlum hayvan. Hadi kızım gel. Aya gel. Koş aya. Aya. Gel buraya kızım. Pet şişe nerede Hatun? Gel buraya. Hadi koş topunu al da gel koş. Koş topunu al. Koş topunu al. Suyun içine gir hadi. Gel. Gel. Gel kızım. Gel. Aferin sana. Ha? Ne oldu? Barış telefon var elinde, üstüme atlayacak ya oğlum bu senin köpeğin ya.
Gel buraya. Hadi gidiyoruz gel.
Kızım bir rahat dur. Bekle. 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 Pet şişeler nerede? Ha sen çek, ha, şey yap. Yüzün şundan beraber baş hadi. Çekiyorum baş oğlum, sabahtan beri çekiyorum ben hadi. Şunu çağırmıyor ya. Şu hayvanı bir çağırmayı öğrenemedin ya.
Gel buraya. Hadi gel.
Koş Furo, hadi koş.
Deniz çağırsana. Deniz.
Aya buraya gel. Hayır. Şşt, şşt. Hayır. Aya.